Dachilerin bazılarını göreceğiz. Dachi duruş demek. Yoy. Ayaklar omuz genişliğinde açık ve karşıya doğru bakıyor. Haiko dachi. Şimdi zenkutsu dachi'yi göreceğiz. Sol ayak, eller belde. Ayak hareketlerini göreceğiz. Eller belde, evet. Gördüğünüz gibi sol ayak öne doğru gitti. Karşıya doğru bakıyor. Diz bükülü, sol diz, öndeki diz bükülü. Dik bir açıyla yere doğru ayak bakıyor, bacak. Evet, arkadaki bacak, ayak kırk beş derece köşeye bakıyor. Diz bükülü değil, dümdüz. Ni, yükselmeden, gördüğünüz gibi yükselmeden öne doğru adım aldı. Gelişini gördünüz. Öndeki ayak karşıya doğru bakıyor. Diz bükülü, arkadaki diz bükülü değil. kırk beşe köşeye doğru bakıyor. San, şi, matey, aç. Yükselme yok gördüğünüz gibi. Yukarıya doğru çıkmıyor kafası. Sanki başın üzerinde tavan var. Oraya çarpmak istemiyormuş gibi düşünün. Ni, san. Şimdi dönüşü yaparken böyle dönersen Egemen, hiç ayağını hareket ettirme. Dön. Ne oldu? Ayaklar çarpı şeklinde kaldı. Rahat dönüşünü yapamadı. Geriye dön. Evet. O yüzden arkadaki bacağını yan tarafa alacak. Al bakalım, göster. Evet ve dönüşünü yaptı. Evet, sol taraftan döndü. Dönüşümüz bu şekilde zenkutsu dachi'de. Yoy. Kokutsu dachi. Aç. Evet. Öndeki ayak karşıya doğru bakıyor. Arkadaki yan tarafa bakıyor. doksan derecelik bir açı var ikisinin arasında. Geriye doğru al öndeki ayağını. Evet, topuğun dış kısmından öndeki ayak. Ayağın, evet, düzeltirsen. Öne doğru al tekrar. Çok güzel. Arkadaki ayakta ağırlık, vücut ağırlığı arkadaki ayakta. Ön dizde bükülü, arka dizde bükülü. Ağırlık arkada, önde değil. Önde bükülü. Yoy. Eller belde. Sağ ayak öne. Aç. Çok güzel. Yoy.
Yoy. Kiba dachi'yi gösterelim. Evet, kiba dachi'yi gösterir misin? Aç. Evet. Vücut ağırlığı yüzde elli, yüzde elli sağ ve sol ayak üzerinde dağılmış bir şekilde dengeli görüyorsunuz. Ayaklar karşıya bakıyor. Dizler bükülü. Vücut ağırlığı yüzde elli, yüzde elli her iki ayak üzerinde. Dizler dışarıya doğru. İçeriye doğru olursa ne olur? Bu olur. Biz bunu istemiyoruz. Evet, dizler dışarıya doğru bakıyor. Çok güzel. Vücut ağırlığı dengeli. Yoy. Teşekkür ediyorum.